Taban yaptık, esnek taban.
Dördüncü senem. Çok seviyorum okulumu, çok güzel.
Burada pratiğe dönüştürüyorlar.
Yeni üretim teknolojilerini deniyoruz.
Sektörde iş buluyorlar ve çalışabiliyorlar. Buraya geldikleri andan itibaren ayakkabının tasarımından başlayarak kesim, dikim, üretim bütün aşamalarını tek tek öğrenmiş oluyorlar.
Minik eller bir yandan öğreniyor, bir yandan tatbik ediyor. Üstelik imal edip üretime katkı sağlıyor.
Şu an yaptığınız işlem nedir?
Şu an yaptığım işlem bantlama.
Burası İstanbul Küçükçekmece'de bir lise. Sıradan liselerden farkıysa adeta bir fabrika gibi üretim yapması.
Bunlar öğrencilerimizin yaptığı çalışmalar.
Sınavsız okul olur mu? Elbette ki olmaz. Tabii aynı zamanda ayakkabıcılık lisesindeyseniz sınavınızda böyle tatbik ederek olacaktır. Kolay gelsin. Şu an sınavda mısınız?
TASEV Ayakkabı ve Saraciye Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 500'ün üzerinde öğrencisiyle göz dolduruyor.
Lise öğrencileri almış oldukları eğitimi burada pratiğe dönüştürüyorlar. İşte görmüş olduğunuz gibi burada yaptıkları çalışmalar sonucu şu an giymiş olduğunuz ayakkabıları üretiyorlar. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor? Kolay mı?
İyi gidiyor abi, nasıl olsun?
Zor mu bu işler?
Zor abi, öğreniyoruz ya.
Ama zora girmeden kolay erişilmez değil mi?
Aynen öyle.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Öğrenciler ortaya koydukları performansla eşi benzeri olmayan bir başarıya imza atıyor.
Şimdi öğrencilerimizin elinden çıkan modellere bakalım isterseniz. Bakın görüyorsunuz işte burada okuyan, burada eğitim gören çocukların tasarlamış olduğu bir ayakkabı. İşte görüyorsunuz kravat, ceket. Hemen yanında da bir farklı model görüyorsunuz.
Öğrencilerimiz lise diplomasının yanında bir de iş yeri açma belgesi aynı zamanda almış oluyorlar. Bu belgeyle isterlerse kendi iş yerlerini de açabiliyorlar.
Liseli gençler eğitmenlerinin öncülüğünde hem meslek öğreniyor hem de yerli üretime katkıda bulunuyor.
Bakanlığımız bu konuda bize her türlü desteği sunmaktadır. Maddi manevi projelerimizi sunduğumuzda bize destek olmaktadır. Bütün çalışmalarımızı bakanlığımızın desteğiyle yapmaktayız.
Şu an yaptığınız işlem nedir?
Şu an yaptığım işlem bantlama. Modelimizi çıkarmak için bantlama yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
Bundan sonraki işlem ne olacak?
Bundan sonraki işlem modelimizi çıkarmak için izleri böyle çıkartıyoruz. Orta çizgiyi buluyoruz.
Ki meslek öğrenme açısından çok çok iyi. Bir ayakkabıcı olmak isteyen ayakkabı model bölümü var, üretim bölümü var. Gerçekten severek geldiğim ve eğitim açısından, meslek yönünden özellikle çok beğendiğim bir okul.
Okulda üretilen ayakkabılar sosyal sorumluluk projeleri kapsamında yurt içi ve yurt dışında ihtiyaç sahiplerine gönderiliyor.
Şu anda üretimdeyiz mesela. Çağlayan Adliyesi'nin güvenlik görevlilerini ve temizlik personelinin ayakkabılarını biz üretiyoruz. Yaklaşık 2 senedir yaz ayrı, kış ayrı biz üretiyoruz ve bunlar tabii ki satılıyor. Bu satıştan elde edilen gelirden öğrencilerimiz de, imalatta çalışan öğretmenlerimiz de pay alıyor. İlerleyen projelerimiz için de okulun giriş noktalarında uygun bir lokasyona bir mağaza açarak aşağıda bulunan üretimden elde ettiğimiz ayakkabıları burada yine pazarlama bölümümüz vasıtasıyla satmak ve buradan okula ve öğrencilere yine bir gelir sağlamak gibi bir hedefimiz var.
Öte yandan üretilen ayakkabıların satış gelirlerinden öğrenciler de harçlık niyetinde bir pay alıyor.